REDMAGIC 9 Pro tanıtıldı, fiyatı ve üstün performansı dikkat çekiyor. Teknolojinin son ürünü olan REDMAGIC 9 Pro ve REDMAGIC 9 Pro artı tanıtımı gerçekleşti. Sahip olduğu özellikleri ile kendine hayran bırakan telefonun tüm ayrıntıları haberimizde. Mobil oyun odaklı akıllı telefonlar üreten REDMAGIC, yeni ürünleri REDMAGIC 9 Pro ve REDMAGIC 9 Pro artı tanıtıldı. Performansı, tasarımı ve fiyatı ile dikkatleri üzerine çekmeyi başaran telefonlar kısa sürede sosyal medyada en çok konuşulan telefonlardan biri olmayı başardı. İşte teknolojinin son harikası olan telefonların özellikleri. İki modelde de 6.8 inçlik bir ekran bulunuyor. Bu ekran 1.5K çözünürlüğe ve 120 Hz yenileme oranına sahip. Ayrıca 1600 nit tavan parlaklık değeri sunuyor. Telefonların ön tarafında 16 megabit çözünürlüğe sahip bir kamera bulunuyor. Fakat bu kameranın asıl özelliği ekranın altına gömülü olması ve bu sayede en yüksek görüntü kalitesini sağlamak. İki telefonda da Qualcomm tarafından üretilen Snapdragon 8 Gen 3 işlemci bulunuyor. Bu işlemci, Pro modelde 12 GB RAM ve 512 GB depolama alanına sahip. REDMAGIC 9 Pro artı ise 24 GB RAM ve 1 TB depolama alanı ile destekleniyor. Pro modelin 6500 mAh kapasiteli bataryası 80 Watt hızlı şarj desteğine sahipken, Pro artı modelde ise 5500 mAh batarya kapasitesi ve 165 Watt hızlı şarj desteği sunduğunu görüyoruz. Diğer özellikler: Ekran 6.8 inç, 120 Hz, 1.5K, 2480x1116 piksel, 1600 nit. İşlemci: Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3. Depolama: REDMAGIC 9 Pro, 256 ila 512 GB. REDMAGIC 9 Pro artı, 256 ila 512-1024 GB. RAM: REDMAGIC 9 Pro, 8 ila 12 GB. REDMAGIC 9 Pro artı, 16 ila 24 GB. Ön kamera: 16 MP. Arka kamera: 50 MP Samsung JN5 OIS artı 50 MP JN1 artı 2 MP makro. Batarya: REDMAGIC 9 Pro, 6500 mAh, 80 Watt, REDMAGIC 9 Pro artı, 5500 mAh, 165 Watt. İşletim sistemi: Android 14. Bağlantı: Wi-Fi 7, Bluetooth 5.3, 3,5 mm kulaklık.